Kız ne oldu Şükran? Takside gelirken hastane dönüşü. Hemen yayın açmaya başlıyorsun. Ha? Hanımağanın yolunu kesiyorsun. Feride'nin yolunu kesiyorsun. Roy'a yalakalık yapıyorsun. Seni kim ne yapsın kız? Adının üstünde kırışık muşamba. Olabilir, ayağım kırılabilir. İlk güne gitseydim daha iyi olurdu. Geç kalmadım yani. Gene gittim aldırdım alçıya. Sen neyin peşindesin? Sen neyle yatıyorsun burada kız? Ha? Kız boyuna bana geliyor. Boyuna Şengül'e gidiyor. Demek ki Şengül de bizi seviyor. Şengül de seviyorlar, beni de seviyorlar. Sen? Aman yaşayan ölü. Yaşayan cenaze. Boşuna adına şey koymamışım senin. Kırışık muşamba. Kim ne yapsın ayol senin? Efendim hastaneden geldim. Değişik röntgenlerden, filmlerden. Ondan sonra ayağım alçıya alındı efendim. Evet. Bir de oradan bana takside yazıyorlar bana. Diyorlar ki ne kırık mı çıkık mı? Alın size kırık veya çıkık. Heh. Bunu da mı açıklayayım size? Allah Allah. Çoğunluklu olarak konuşmuyorum. Vallahi billahi ya. Zaten hayır doktor bey şey vermedi. Kapsül olaraktan vermedi. Şey verdi. Gene merhem türü verdi. Parmağının ucuna sürersin dedi. Fazla da üstünde gezme dedi. Alçıya alındı. Ne oldu? Bilmiyorum Bedo, bu kırışık muşambaya ne oluyorsa.
Kavmi fesat hain olduğu için Allah ona vermiyor işte. Gerçekten. Alçı böyle olmazmış. Kız Gülistan alçı böyle olmaz diyor bak. Takside de öyle yazdı bana birisi. Şimdi onu engelleyeyim ben burada. Bu ne? Bu ne Gülistan? Ha? Kız bu ne? Taştan mı olması gerekiyor? Alçı işte, doktorun yaptığı alçı. Aa, her şeye. O zaman ben lens taksam derler ki ne? Valla senin gözün kahverengiydi. Bu lens değil. Buradan pay biçin. Yani Gülistancığım. Bir de belime vuruyordu, buralarıma vuruyordu. Ağrısı morarıyordu. Kime inandırmak ne zorundayım ya? Ama işte şey olan konuşuyor. Çok bilgilisiniz ya gerçekten. Ay gittim vallahi Ayça abla. Yemin ederim. İlk güne gitseydim daha iyi olurdu belki ama bilmiyorum. İnşallah. Ayak parmak uçlarımı açık bıraktı. Melhem yazdı. Onu zaten taksi parası çok yazdı. Üstümde yoktu. Artık bugün cumartesi herhalde. Evet. Cuma bugün. Cuma mı?
Cumartesiye mi girdik bilmiyorum. Şuradan bakayım hele. Tam olarak söyleyeyim. Ha bugün cuma. Cuma. Bugün eczane açık. Bakalım. Ay. Düşenin dünyada dostu yok. Yok. Var. İstisna olaraktan var. Genel olaraktan yok. O da Günnur. Ne varsa Günnur'da var. Bir de Şengül abla da var. Vallahi billahi. Kaç gündür menajer kolisi alamıyorum. Moral çok önemli. Şey çok önemli. Her şey para değil. Tamam, paranın açamayacağı kapı yoktur. Ama tek dıştan pay biçin. Yani burada açık bir kapı ulan kalsaydı ya buraya. İnsan gibi. Beni arkada koşturuyorsun. Bir de diyorlar ki ne bu sargı değil. Bu ne? Gittim o zaman zevkime yaptırdım bunu. Sargıyı. Aa. Neyse efendim, fazla moralim şey yapmayacağım. Sadece eve geldiğimi, Aruşka'ya kavuştuğumu, kurban oldum Allah yukarıda. Ha bu sargılı kırık ayağımı incimiş veya artık neyse okumadım kağıdı, raporu. Raporu sonra verecek. Bana şey reçete yazdı doktor. Kim hainse Allah'ından bulsun. Şurada Aruşka olmasa var ya, benim başıma ne olaylar gelir. Bak bugün şeye gidecektim. Bestami'ye. Bakan şeye. Bir pazartesi giderim artık, ne yapayım. Son akıbetini öğrenmek için.
Aynen aynen Gülistan. Kız bunlar anlamıyorlar. Kız biz neler çektik, neler çektik. Bunlar bizim sayemizde rahat. Gülistan. Onlar söylemiyorlar. Ya. Klavye başında oturmuşlar, koli alıkıyorlar. Sen gurbet ellerde, ben de burada sosyal medyada kendimi yırtayım. 3-5 kuruş kazanacağım diye. Ona bile engel olmadılar mı Gülistan? Ha? Engel oldukça ben ne yaptım? Gene kanal açtım. Gene reklamlar döndürdüm. Yani. TikTok'ta öyleyim. Yani. Ayağım öyle kırık olduğu için menajer kolisi alamıyorum. Ayağım iyileştikten sonra menajer kolisi almaya devam edeceğim. Roy'a laf söyleyin ya benim hakkımda. Ha? Söyleyin. Roy kimi seviyor? Şengül ablasını, annesini, Sibel ablasını. Ya. Haddinizi de bildiriyor. Hı. Herkesin değil. Tarafsız olaraktan. Ha, arkadaşı var. Haydo kardeşim. Onunla da birkaç yayın yaptım. Önceden kızıyordum. Tanımıyordum çünkü. Haydo da çok arabulucu, yani insancıl. Ya. O yüzden efendim kapatacağım. Fazla konuşacak şeyim yok. Halim yok. Şimdi alçıya alınan ayağımı şöyle doktor dedi ki ne 2-3 yastık üzerinden şey yap dedi. Aa, Gülistan gelmek istiyormuş. Son olarak Gülistan'ı alalım efendim. Gülistan nefes alıp kanala bakacağım. Heh. Oldu mu? Olmadı mı? Oldu mu şimdi?
Doktor bana dese ki aldım Gülistan, olmadı, çık geri gel, konuş, ondan sonra kapatacağım. Doktor dedi ki ne? Yürüme. Nasıl yürümeyeyim? <laughs> Şimdi ben tekim burada. Yalnızlık Allah'a mahsus. Ya illa ki bir çay, kahve, çorba yapacağım. Yiyecek yemek yapacağım yani. Nasıl yani? O zaman dedi ki doktor bey, yanımda biri var. Dedim köpeğim var efendim dedim. Yani Gülistan tekrar gönder. Olmadı. Semih hoş geldin. O zaman Gülistan'da başka zaman alalım olur mu efendim? Çünkü çok şeyim, ağrım var. Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.